Halil'in Mutfağı kanalından hepinize merhabalar. Bugün size iki tane birbirinden güzel kahve tarifi vereceğim. Bunlardan birisi sıcak, birisi soğuk. İlk önce ben sıcak kahveyle yapımı başlıyorum. Bunun için malzemelerimiz şöyle iki paket Nescafe Gold. Bunu kaşıkla ölçmek istiyorsanız eğer bir yemek kaşığına hemen hemen eşdeğer. Ne kadar yapacaksanız onun büyüklüğünde bardak ve ne kadar işte yine yapacaksanız onun kadar süt. Ve ayrıca üstüne köpük yapacağız bu sefer. Köpük yapmak için de şöyle yarım çay bardağı kadar süt yeterli oluyor. Bunun için bir blender, bir de karıştırmak için şu kaptan lazım. Yapımına başlayalım. İlk önce sütümüzü kaynaması için ocağa koyuyoruz. Bir yandan sütümüz ocakta kaynarken biz de o sırada bu sütü köpürtme işlemine başlayalım. Bu sütü blenderla yaklaşık 3-4 dakika boyunca hiç durmadan devamlı bir şekilde şu ucuyla çırpacaksınız. Aynen bu şekilde yüksek devirde hiç durmadan çırpıyoruz. Yaklaşık 3-4 dakika. Arkadaşlar şimdi sütümüz kaynadı. Sütümüzü şöyle yavaşça bardağımızın içine koyuyoruz. Bu içindeki kahve miktarını kendiniz keyfinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şöyle tam doldurmuyoruz. Şöyle üstünde yaklaşık bir iki parmak kadar boşluk kalsın. Şimdi bu yapmış ilk önce güzelce kahvemizi karıştırıyoruz ki içinde iyice erisin. Şöyle bunu iyice durduruyoruz daha sonra. Şöyle karışım süreci bitmiş oluyor. Şu yapmış olduğumuz bunu yaklaşık bir 3-4 dakika 5 dakika bile çırpabilirsiniz. Şu yavaşça ilk başta şöyle koyuyoruz. Bir kaşık böyle üstüne köpüğü koyduktan sonra bunu içine yavaşça şöyle koyuyoruz. Tam ağzına kadar geldiğinde kahvemiz hazır oluyor. Şöyle yakından göstereyim size de. Bunun tadı gerçekten çok güzel oluyor. Bunu denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdi ikinci kahvemize geçelim. Bu ikinci kahve soğuk kahve olacak. Ve evet arkadaşlar, ikinci tarifimiz için gerekli olan malzemeler. Şöyle ben daha soğuk kahveyi fazla içtiğim için yaklaşık 1.75 su bardağına tekabül edecek kadar sütümüz var. Şöyle bir top dondurma. Bunları karıştırabileceğiniz bir kap. Bir de ne kadar isterseniz Nescafe. Ben genelde böyle iki paket kullanıyorum. Ve eğer istiyorsanız içine kendiniz şeker de koyabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce sütümüzü bunun içine koyuyoruz. Daha sonra aynı şekilde dondurmamızı da koyuyoruz.
Ve son olarak da Nescafe'lerimizi içine şöyle ekliyoruz. Ve bunları yine blenderın aynı ucuyla yaklaşık bir dakika boyunca karıştırıyoruz. Arkadaşlar, en son olarak da hazırladığımız kahveyi bir bardağa koyup bunun keyfini çıkartıyoruz. Bu arada bu iki kahveyi de şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. Video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve videoya da bir like atarsanız çok mutlu olurum.